Angelo?
Angelo! Angelo!
Bekleyin çocuklar, bir duyurum var.
Aa.
Yarın Druid matematiği üzerine ilginç bir konferansa gideceğim ve yarın yedek öğretmen gelecek.
<laughs> Yaşasın. Yedek öğretmen harikadır. Çünkü bizi Bayfoot gibi zorlamaz.
<clears throat> Druid matematiğini sevdiğinizi çok iyi biliyorum. Neyse, eminim yarın yerimi doldurma nezaketini gösteren Koç Zonka'ya da sevinirsiniz.
Ne? Koç Zonka en kötüsüdür.
Angelo, Mısır'ın başkenti neresi?
Mısır şehri.
Yanlış. Kalk ve 20 şınav çek bakalım.
Kollarıma giren krampı şimdiden hissedebiliyorum. Evet, yarın tamamen boş zonkasız bir ders ayarlamama kim yardım eder acaba?
Uh-oh.
Boş ders. Bu şekilde başlayacağız. Aşama 1. Öğretmen programı. Koç Zonka'nınki tekrar yapılmalı.
Ben hallederim. Siz malzemeleri getirin.
Aşama 2. Güvenlik. Bay Foot yedek öğretmen geldiğinde Bayan Perla'dan her şey yolunda mı diye bakmasını ister.
Doğru ama ne zaman geleceğini bilemiyoruz tabii.
Odaya doğrudan bağlı bir kamera güvenlik sistemine ne dersiniz acaba?
Öyle olsun Şör. Aşama 3. Sınıf. Bu plana tüm sınıf katılmalı. Yoksa her şey mahvolur. Bu benim işim. Ortalık temiz.
Dikkatlice Zonka'nın adını sileceğim ve de...
Aa.
Angelo, niye kuş sesi çıkarıyorsun ki?
Şifre bu. Biri geliyor.
Ama içerideyiz. Söyler misin kuş içeri nasıl girsin?
Acele et, Zonka gelebilir. Ben seni korurum.
Çekilsene sporcu.
Size çalıştığımı gösterecektim.
Angelo, takıma girmek istiyorsan çok sıkı çalışmalısın.
Turnike için mi? Basketbol seçmeleri için form tutuyorum.
Hayır, söylediği zaman koçun yolundan çekilmek için.
Aa. <laughs>
Güzel. Bugün bebek bakıcılığı yapmayacağım. Onun yerine kaslarımı çalıştırabilirim.
Ah.
Ha, biraz dikkat etsene.
Ah, evet, affedersin. Güvenlik sistemi tamamdır. Burada. Ayrıca detaylı bir kullanım kılavuzu yazdım.
<laughs> Hayır, teşekkürler. Sen varsın Şör. Kapıyı kapatır mısın?
Ha?
Sınıfı toplama zamanı. Hey, dinleyin. Buna bayılacaksınız. Bugün yedek öğretmen yok. Evet, doğru çocuklar. Derslerimiz boş. Hey, sakin olun. Dikkatleri üstümüze çekmek istemeyiz. İyi işti, değil mi Şör?
Angelo, az önce desibel düzeyini ölçtüm ve... <laughs> Bana Perla! Ah!
Rahatla dostum. Her şey kontrol altında. Susun çocuklar. Hey, sakinleşin. Perla geliyor.
Buradaki karşılaşma da çok kötüydü. Seni anlıyorum Lola.
Şimdi hapı yuttuk.
Manetti, herkes ondan korkar.
Harika fikir Şör. Çok tehlikeli. Ama başka şansım yok. Kolumu kırma olasılığı %50.
<laughs>
Veya tavanı asar. Ya da... Naber Manetti? Herkesi susturabilir misin acaba?
Dersi boşaltan çocuk için her şeyi yaparım. Susun yoksa sizi... Güzel.
Ah!
Merhaba Bayan Perla. Sizi beklemiyorduk.
Ah! Yedek öğretmeniniz nerede bakalım?
Oh, Bay Freddy tuvalete gitti.
Pekala. Sınıfta öğretmeniniz yokken böyle davranmanıza bayıldım.
Bir de işin aslını bilse.
Devam edin.
Ucuz atlattık.
Oh, hey!
Komikti. Kendimi güldürdüm. <laughs>
Manetti'den yardım istemek. Bence bir canavar yarattı.
Canavar yaratıcısına sadıktır. En azından filmlerde. Hey Monetti, bize yardım ettiğin için sağ ol. Ama her şey kontrol altında. Yani kol kırmaya gerek yok. Kimseye sert davranma dostum. Bunu yapma.
Öğretmen yoksa ne istersem yapabilirim. Şimdi yat ve 20 şınav çek.
Ne? Bunu asla...
Anlamadın mı?
Biliyor musunuz, bunu kimseye söylemeyin. Ama galiba Bay Food'un burada olmasını istiyorum.